Merhaba. Of, yine çok doldum ve geldim. Bir şeyler anlatmaya, konuşmaya. Bugün neden bahsediyoruz? Bugün neden insanların bizi sevmesine yok. Neden insanların bizi sevmesine ihtiyaç duyduğumuz hakkında konuşmaya çalışacağım biraz. Ya bana kimse bu arada şey diyemez şu an. İnsanların beni sevmesine ihtiyaç duymuyorum. Ben sevilmek istemiyorum. Ben yalnız başıma çok iyiyim. Böyle bir şey yok bu arada. Varsa da ben inanmıyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü bence hepimiz birilerine ihtiyaç duyuyoruz. Bu benim düşüncem bu arada. Doğru olacak diye bir şey yok ama benim doğrum bu. Şöyle konuya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ben arkadaş ortamımda, okuldaki arkadaş ortamımda, sınıf ortamımda, sosyal medyadaki işte dublaj işlerindeki arkadaşlarımla olsun, herkesle, bütün arkadaşlarımla sevgili muhabbeti yaparım. Şu şekilde. Neden hala sevgilim yok falan filan. İşte bana birini ayarlayın falanından öyle makara yaparım. Ama maalesef bu makaranın altında da bir gerçek var. Makaranın altındaki gerçek şu. Günlüğüme yazdığım şeyi söyleyeceğim şu an ya. Galiba psikolojik olarak kendime sevilebilecek, yani psikolojik olarak kendime sevilebilecek biri olduğumu kanıtlamaya çalışıyorum galiba diye yorumladım ben. Bilmiyorum. Çözemedim çok fazla ama çünkü bana göre bir arkadaş sevgisiyle bir sevgili <laughs> bir arkadaş sevgisi ve bir sevgili sevgisi arasında ufak da olsa farklar olduğunu düşünüyorum ben. Bilmiyorum ama hala evet istiyorum, sevgili istiyorum. <laughs> Aslında çoğu insan diyeyim, bir genelleme yapmayayım. Çoğu insan hayatı şu yüzden yaşıyor bak. Çoğu şeyi insanlar bizi takdir etsin diye yapmıyor muyuz? Şimdi bunu burada inkar edemeyiz. Hani çoğu şeyi takdir görmek, saygınlık kazanmak, insanların sevgisini kazanmak için yapıyoruz. Kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz bir konuda. Yapmak istemediğimiz bir şeyi sırf insanlar mutlu olsun diye kabul edip yapıyoruz. Hayır diyememek de bunun içine girebilir. O yüzden aslında bence herkes hayatında en az bir şey yapmıştır insanlar onu sevsin diye. Galiba şu an kendimi bir ilişki içinde olma isteğinde hissetmek çok saçma bir cümle oldu ama anladınız diye düşünüyorum. Yani şu an sevgili yapmak <laughs> istememin sebebi büyük ihtimal şundan kaynaklı da olabilir. Dediğim gibi yani sevgili sevgisi bence biraz daha farklı normal sevgilere göre. O yüzden farklı bir sevgi türünü keşfetmek. Çünkü benim daha önce hiç sevgilim olmadı ve bunu deneyimlemek istiyorum.
Sevilmek güzel bir şeydir herhalde. <laughs> Kafamda hep şey, ben çok platonik takıldım hep. <laughs> O yüzden aşk konusunda çok özgüvenim yok. Bir tanesine açılmıştım, friendzone yedim. O da benim travmamdır yani. Bana 8. sınıfız olmaz dedin ve gidip sonra sevgili yaptın. Seni unutmuyorum. Püh sana. Tamam. Ortaokulda çok güzel bir kız olmayabilirim. Şu anda da çok güzel bir kız olmayabilirim. Ne yapayım yani? Böyleyim. Bana herkes diyor ki istediğin için olmuyor. İstemesen olacak ama niye amına koyayım o zaman? Ya istemesem olacak mı? İstemesem zaten olamaz ki. Çünkü istemiyorum. <laughs> Olaylara çok farklı ve çok yanlış bir açıdan bakıyor olabilirim ama istemiyor olsam gelmesinin ne anlamı var ki zaten? Sabırsızım abi, gel artık. <laughs> Kimse de bana birini ayarlamadı. Çok kızgınım hepsine de, buradan söyleyeyim izliyorlarsa. Çabalasak da olmuyor zaten. Çabalamadım, salmış durumdayım şu anda. Karşıma çıkarsa çıksın, çıkmıyorsa sap bir şekilde hayatıma devam edeceğim. 50 yaş, 40 yaşına geldiğim zaman evimde 10 tane kediyle mutlu mesut yaşayabilirim. Şu an 2 kedim var zaten. Onlar da benimle birlikte yaşlanacak. Böyle güldüğüme falan bakmayın. Aşırı mutsuzum. Gerçekten. Baya baya mutsuzum yani. Sadece şu açıdan iyi bir haberim var. Trajikomik bir iyilik ama bu arada. Son zamanlarda okulda da böyle şey yapamıyordum. Kendimi iyiymiş gibi gösteremiyordum. Ona enerjim kalmamıştı. Okulda sürekli böyle kendimi soyutlamış haldeydim. Ama bir haftadır okuldayken bunu aşabilmiş durumdayım. Yani şeyim. Anlatamadım bir türlü, çok özür dilerim. İyiymiş gibi yapma, maskemi takabilme enerjisini kendimde yakalayabilmiş durumdayım şu anda. İnsanlara mutluymuş gibi yapabiliyorum. İyi bir haber mi bu bilmiyorum. Ama böyle durumlar. Galiba bak bir şey daha <laughs> geldi aklıma. Galiba bir ilişki istememin başka bir sebebi de hayatımda bir değişiklik olması olabilir. Çünkü çok monoton bir şekilde ilerliyor. Her gün aynıymış gibi hissediyorum. Ama bu arada bak, böyle anlatıyorum diye beni yanlış anlamayın. Önüme gelen ilk erkeğe de atlayacak değilim yani. O kadar da değil. Benimkisi tatlı bir heves. Yanlış anlamayın. Çünkü hani hayal ettim şu an gelecek yorumları. O yüzden ona göre cevap vereyim dedim. Öyle işte. Bu kadar, daha ne anlatayım ki? Aklıma bir şey gelmedi. Neden insanların bizi sevmesini istiyoruz? Yaşamak için abi. Çünkü sevilmediğin, sayılmadığın bir dünyada sen yokmuş gibi hissediyorsun. Çünkü hiçbir şeye katkın yok, hiçbir şeye yararın yok, olmasam da olur gibi bir psikolojiye kapıldığın için hepimiz sevilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Böyle olmadığını savunuyorsan kendini kandırıyorsun demektir. Kendinize gelin.
Tamam. Ben insanlar beni sevsin diye ekstra bir çaba gösteren bir enayi olabilirim ve bu kadar çabaladıkça çabaladıkça ters tepip sevilmeyen bir insan haline gelen insan da ben olabilirim. Ama ne yapabilirim? <laughs> Bugün çok keyifli bir video oldu. Seviyorum sizi. Kendinize cici bakın. Ay görüşürüz, görüşelim. Yani benim hayatım düzelmediği için görüşmeye devam edeceğiz. Çünkü daha anlatacak çok şeyim olacakmış gibi geliyor. Çok uzun sürede düzeleceğini sanmıyorum bu arada. Düzelmez, daha düzelmez. Ben bir şeyler bulurum yani hayatımı mahvedecek. O yüzden çok şey yapmayın siz. Görüşelim, görüşürüz. Bay bay.